Yıl bin beş yüz yetmiş bir, otuz sekiz yaşında bir adam. Hayatın tüm gürültüsünden, siyasetinden, savaşlarından bıkmış bir halde evine, yani şatosuna döner. Ama salonuna veya yatak odasına değil, evin en tepesindeki o yuvarlak, izole kuleye çıkar. Kapıyı kapatır ve o günden sonra ölene dek sadece tek bir kişiyle sohbet eder, kendisiyle. O adam Michel de Montaigne'di. Ve o kulede mum ışığında yazdığı satırlar bugün bizim denemeler dediğimiz insanlık tarihinin en dürüst itiraflarına dönüştü. Bugün bizler kendimizle beş dakika bile baş başa kalamazken o yıllarca aynadaki aksine baktı. Korkularını, yetersizliklerini, cinsel sorunlarını, hatta böbrek taşının verdiği acıyı bile yazdı. Bize şu soruyu sordu. Que sais-je? Yani ne biliyorum? Bugün o kuleye çıkma sırası bizde. Çünkü modern dünya bize sürekli başkası ol, daha iyisi ol diye bağırırken Montaigne beş yüz yıl öncesinden bize tek bir şey fısıldıyor. En büyük bilgelik, kendin olmayı bilmektir. Peki bugün o kulede bizi neler bekliyor? Bu videoda sadece eski bir filozofun hayatını dinlemeyeceksiniz. Bu videoda kendi hayatınızın düğümlerini çözecek dört büyük anahtarı bulacaksınız. Önce kaybettiğimiz o gizli odayı yeniden inşa edeceğiz. Sonra ölüm korkusuyla yüzleşip zihnimizdeki felaket senaryolarını çöpe atacağız. Ve en sonunda o kusursuzluk maskelerini indirip kendimizle barışacağız. Hadi ilk ve en önemli kapıyı aralayarak başlayalım. Konumuz yalnızlık. Şu an olduğun yere bir bak. Etrafın ne kadar kalabalık değil mi? İşin, eşin, çocukların, borçların, sosyal medyadaki arkadaşların. Zihnini bir otel odası gibi başkalarına kiraladın. Ruhunun her metrekaresi dolu. Sana ait, sadece sana özel tek bir köşe bile kalmadı. Montaigne buna yüzyıllar önce isyan etmişti ve bize o meşhur arrière-boutique yani arka dükkan kavramını hediye etti. Şöyle diyordu: elbette bir eşin, bir işin, dostların olsun ama ruhunun derinliklerinde kimsenin, hatta en sevdiklerinin bile giremediği tamamen sana ait bir arka dükkanın olsun. Bu insanlardan kaçmak demek değil, bu kendini kaybetmemek demek. O dükkanda patronun yok. O dükkanda iyi bir baba veya iyi bir eş olma zorunluluğun yok. Orada sadece sen ve çıplak düşüncelerin varsınız. Çünkü dışarıda fırtınalar kopsa da, her şeyi kaybetsen de ancak o arka odaya sığınıp ben hala benim ve kendime yetiyorum diyebilirsen özgürsündür.
Soruyorum sana, senin o gizli odan nerede? Yoksa anahtarını kalabalıkların içinde çoktan kayıp mı ettin? Şimdi Denemeler kitabının en ağır, en soğuk ama en gerçek sayfasına, birinci kitabın yirminci bölümüne geliyoruz. Başlığı tüyler ürperticidir. Felsefe yapmak, ölmeyi öğrenmektir. Montaigne bu bölümde bizi bir köşeye sıkıştırır. Bizler ölümü bir kaza, bir hata ya da uzak bir ihtimal gibi görürüz. Oysa Montaigne yüzümüze tokat gibi çarpan şu cümleyi kurar. Sen hasta olduğun için ölmüyorsun. Hayatta olduğun için ölüyorsun. Ölüm varoluşunun şartıdır. Tedavisi yoktur. Ne kadar sarsıcı değil mi? Bizi hasta eden şey virüsler değil, yaşamın ta kendisi. Ama biz sanki hiç gitmeyecekmişiz gibi geleceğe planlar yığıyoruz. Montaigne buna kölelik der. Çünkü ölümden korkan insan hayatın kölesi olur. Her riski tehdit, her günü kayıp sanar. Kitapta şöyle devam eder. Ölmeyi öğrenen köle olmayı unutur. Ölümün önceden düşünülmesi, özgürlüğün önceden düşünülmesidir. Peki ne yapacağız? Mezarlıklarda mı yatacağız? Hayır, Montaigne'in doğaya olan güvenine sığınacağız. O, kitabın ilerleyen sayfalarında ilk baştaki korkusundan sıyrılır ve bize şu huzuru fısıldar. Ecelin ne zaman geleceğini merak etme. Doğa seni o ana hazırlar. Vakti geldiğinde hiç eğitim almamış köylüler bile filozoflardan daha metanetli ölür. Çünkü onlar direnmez, akışa bırakır. Bitiş çizgisinden korkarak koşu yapılmaz. Hayatın amacı ölüm değildir ama hayatın bitişi ölümdür. Hedef orası diye yolculuğu zehir etme. Montaigne'in dediği gibi, hayatın kendisi ne iyi ne de kötüdür. O, iyinin ve kötünün sahnelendiği yerdir. Senaryo bitmeden sahnenin hakkını ver. Gelelim üçüncü kapıya. Hani gece yatağa girdiğinde kafanın içinde dönmeye başlayan o korku filmleri var ya. Ya işten atılırsam, ya beni sevmiyorsa, ya rezil olursam. Zihnimiz hiç gerçekleşmemiş felaketlerin provasını yapıp duruyor. Bedenimiz yatakta ama ruhumuz bir savaş alanında. Montaigne korku üzerine yazdığı denemede bu hastalığın röntgenini çekiyor ve şu tarihi itirafı yapıyor. Hayatım boyunca korkunç şeyler yaşadım ve bunların çoğu hiç gerçekleşmedi. Ne kadar tanıdık değil mi?
Montaigne bizi uyarıyor. Acı çekmekten korkan kişi zaten korktuğu şeyi yaşıyordur. Bizler dışarıdaki gerçeklerden çok içeride kurduğumuz senaryolardan dolayı acı çekiyoruz. Oysa o yarattığın canavarların yüzde doksan dokuzu sadece birer gölge. Montaigne'in reçetesi net. Zihnini çöplüğe çevirme. O senaryoları buruştur ve at. Çünkü çektiğin acı çoğu zaman gerçekleşen olaydan çok daha büyük. Ve geldik dördüncü, belki de en zor açılan kapıya, aynamızdaki yabancıya. Bize çocukluğumuzdan beri ne öğretildi? Güçlü ol, kusursuz ol, önemli biri ol. Sosyal medyada, iş yerinde, hatta aile yemeklerinde sürekli bir rol kesiyoruz. Acılarımızı makyajla, korkularımızı ünvanlarla kapatıyoruz. Sanki insan olmak utanılacak bir şeymiş gibi. Montaigne ise beş yüz yıl önce bu tiyatroyu reddetti. O, denemelerinde sadece fikirlerini yazmadı. Cinsel iktidarsızlığını, hafızasının ne kadar zayıf olduğunu, hatta tuvalet alışkanlıklarını ve böbrek sancılarını bile yazdı. Neden mi? Delirdiği için mi? Hayır, bize şu dersi vermek için. Bakın, ben kusurluyum. Ben etten ve kemiktenim ve bu halimle güzelim. Montaigne Deneyim Üzerine adlı denemesinde o devasa egomuzu yerle bir eden şu muazzam cümleyi kurar. Kendi doğallığımızdan utanır hale geldik. Oysa dünyanın en yüksek tahtına da çıksanız günün sonunda yine de kendi kıçınızın üzerine oturursunuz. Ne kadar basit ve ne kadar vurucu değil mi? Krallar da ağlar, C E O'lar da korkar, fenomenler de yalnız hisseder. O statü dediğin şey sadece bir kostüm. Bizler kusurlarımızı birer suç gibi saklıyoruz. Oysa seni sen yapan şey başarıların değil, o sakladığın çatlaklardır. Montaigne'in dediği gibi ben olduğumdan başka türlü görünmek istemem. Neysem oyum. Rahatla. Mükemmel olmak zorunda değilsin. Sadece gerçek olman yeterli. Çünkü inandığın o kusursuz insanlar sadece rolünü iyi oynayan yalancılardan ibaret. Peki o kuleden çıkarken cebimizde ne kaldı? Yalnızlığın gücü, ölümün kabullenişi ve sıradanlığın huzuru. Bizlere sürekli büyük şeyler başar, dünyayı değiştir, iz bırak deniyor. Sanki sıradan bir hayat yaşamak, sessizce ölüp gitmek bir başarısızlıkmış gibi. Ama Montaigne o kulenin penceresinden bize son kez bakıyor ve hayatın anlamını özetleyen şu cümleyi kuruyor. Hayatımızdaki en büyük eser ne kitap yazmak, ne savaş kazanmak, ne de servet yapmaktır. En büyük eser doğru dürüst yaşamaktır.
Eh, geri kalan her şey, o ünvanlar, o alkışlar en fazla küçük birer eklentidir. Eğer bugün pencerenin önünde oturup kahveni huzurla içebildiysen, eğer bir kediyle oynarken zamanın nasıl geçtiğini unuttuysan, eğer akşam yastığa başını koyduğunda kendinle kavga etmiyorsan, sen başarmışsın demektir. Çünkü Montaigne kalabalıkların peşinden koşanlara inat şu muazzam resti çeker. Herkes önüne bakar, ben içime bakarım. Benim işim yalnız kendimledir. Kendimi seyrediyorum, kendimi yokluyorum ve sadece kendime hesap veriyorum. Kendinle dost olmak dünyadaki en zor ama en onurlu savaştır. O savaşı kazandığında kuleye de ihtiyacın kalmaz. Çünkü artık nereye gidersen git en iyi dostun yanındadır. Kendin. İçindeki sese kulak ver ve unutma, bu hayat senin denemen. Silip yeniden yazmaktan korkma.